Yabancılara yapılan konut satışları son bir yılda yüzde yetmiş arttı amca. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hı hı, doğru.
Peki bu yabancılara yapılan konut satışı?
Doğru olur mu yani? Gidiyoruz, gidiyoruz. Ülke satılıyor diyor. Birkaç sene sonra biz yokuz. Nereye gideceğiz bilmiyorum.
Benim topraklarımı gelip herhangi bir parayla alabilmeleri benim içimi acıtıyor. Çünkü biz bu topraklarda doğduk, evet. Tesadüfen yaşıyor olabiliriz ama benim atalarım bu topraklar için kan döktüler. Mücadele ettiler. Emek verdiler. Ee, belki özgürlüklerinden verdiler. Belki rahatlarından verdiler. Onlar hiçbir şey vermeden sadece param var diye gelip burada bir konut alıp hatta biraz pahalı alıp buranın vatandaşı olması ben kabul edemiyorum. İçime sindiremiyorum. Pek iyi şeyler düşünmüyorum.
Normaldir yani, ülke yol geçen anına döndü. Ya konut satışını doğru buluyorum, adam konut alabilir ama bu kadar kolay olma olmamalı yani. Çok kolay, adamlar çok rahat giriyorlar. Bizden rahat yaşıyorlar yani.
Çok yanlış bir şey oldu. Bu net bir şey. Yani biz konut bulamazken yabancıların burada ne işi var? Ee, yerli halkımız varken yabancı ile ne işimiz var? Önce bir e, kendi halkının gönlünü yap, ondan sonra sıra onlara gelsin, değil mi?
Yalı kalıcı konutlara burada yabancı olan bir insanlara burada konuk vermeleri bizim devletimiz olarak yanlış. Niye sen yabancılara konuklara satışını yapıyorsun? Bu olmaz. Siyasette de olmaz, Allah katında da yeri yok, kul katında da yeri yok.
Konut satışlarını doğru buluyorsun.
Doğrudur, doğrudur. Doğrudur. Doğru buluyorum. Ne? Onlar da fakir.
Türkiye için yani e, cazibe bir merkez haline geldiğini düşünüyorum. Olumlu bence. Problem değil. Yani bu Türkiye için e, ne kadar cazibe merkezi haline gelirse yurt dışına tanıtımı o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Olumlu bence.
Yabancılara konut satışı arttırır. Biz de yab- yurt dışından da konut alıyoruz yani. Bunun bir dengesi olması lazım. Yani orantısını tutturabilirse ülke sıkıntı yok bence. Yani bir orantı olmalı yani. O orantı eğer tamamını veya sıkıntı olmayacak bir şekilde yapılıyorsa sorun yok bence yani. Biz de Almanya'da e, alıyoruz. Akrabalarım var Fransa'da, ev alıyorlar.